Merhaba, ben Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda dijital iletişim araştırmacısıyım. Sizlerle bugün dijital dünyanın üç tehdidinden bahsedeceğiz. Evet, dijital medyada bizi bekleyen üç büyük tehlikenin başında sosyal medya bağımlılığı geliyor. Dijital bağımlılık geliyor. Özellikle son dönemlerde pandeminin etkisiyle birlikte sosyal medya kullanımımız had safhaya ulaşmaya başladı. Türkiye'de altmış milyon sosyal medya kullanıcısının varlığını görüyoruz. Ve kişi başına düşen sosyal medya kullanım süresinin iki saat elli sekiz dakika olduğu oldukça dikkat çekici bir istatistik. Sosyal medya bağımlılığı artık tıpkı madde bağımlılığı gibi bir hal almaya başladı. Ve çocuktan gencine, yaşlısına herkesin elinde akıllı telefonlarla birlikte sosyal medya bağımlısı olduğunu görüyoruz. Ancak bunu kendimize yakıştıramıyoruz. FOMO dediğimiz Fear of Missing Out, gelişmeleri kaçırma korkusu. Nomofobi dediğimiz akıllı telefon olmadan yaşayamama hastalığı ne yazık ki bizim dijital bağımlılığımızı tetikleyen unsurlar haline gelmeye başladı. Ve sosyal medyada var olmaya çalışıyoruz. Fotoğraflarımızı, görsellerimizi, içeriklerimizi burada paylaşıyoruz. Özellikle gece yatarken gündemde ne olmuş diye bir bakıyoruz. Ancak iki saat, üç saat geçiyor ve böylelikle uyku sorunları ortaya çıkmaya başlıyor. İş hayatında aksamalar meydana gelmeye başlıyor. Reel hayatımızda insanlara, arkadaşlarımıza, dostumuza vakit ayıramaz hale geliyoruz. Dijital bağımlılık çağın en büyük sorunu. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da dijital bağımlılığın çok yaygınlaştığını görüyoruz. Bundan dolayı ilk defa Evan Goldberg internet bağımlılığı adını verdiğimiz kavramı, hastalığı ortaya koymuştur. Ve bugün baktığımızda aslında bu psikolojik bir tedavi gerektiren süreçtir. Kendimize yakıştırmıyoruz. Telefonlarımızı kullanıyoruz, sosyal medyayı kullanıyoruz. Elbette ki sosyal medyayı kullanacağız, interneti kullanacağız, dijital medyayı kullanacağız. Ancak kararında ve zamanında kullanmamız gerekir. Örnek vermek gerekirse sınava hazırlanırken bir öğrencinin gelişi güzel bir şekilde sosyal medyada vakit geçirmesi onu hem fiziken hem bedenen hem ruhen yoracaktır. Çünkü sosyal medya başlı başına sanal bir dünya olarak karşımıza çıkmaktadır. Dijital oyunlara ayrılan zamanın artması, arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla konuşmayarak sadece sosyal medyada, dijital dünyada vakit geçirmemiz de bağımlılığı tetikleyen unsurlardır. O yüzden zaman zaman dijital bilince ulaşmamız son derece önem arz eder. Tabii ki dijital okuryazarlık, akıllı telefon orucu ve dijital detoks da bu tarz bağımlılıkla mücadele noktasında bizim uymamız gereken kurallar arasında yer almaktadır. Sosyal medyayı kullanacağız ama hiçbir şekilde dijital medyaya, sosyal medyaya bağımlı olmayacağız.
Evet, tabii ki sosyal medyanın, dijital dünyanın bir diğer tehdidi ise sanal hırsızlık, siber dolandırıcılık, hesap hırsızlığı. Özellikle son dönemlerde siber hırsızlar çok farklı yöntemler geliştirmeye başladılar. Ve sosyal medya kullanıcılarının hassasiyetlerini bildiklerinden ötürü onları korkutacak, psikolojik olarak çökertecek unsurlarla dolandırıcılık faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar. Son dönemlerde artan en büyük tehlikelerden bir tanesi Instagram, Facebook hesap hırsızlığı. Öncelikle size bir telif hakkı ihlali olduğunu ifade eden bir mesaj geliyor. Ya da çok farklı bir sitede ifşa içerikli bir fotoğrafınızın ya da videonuzun yayınlandığını ifade eden bir mesaj geliyor. Ya da bir işte kadına yönelik şiddete dur demek için kampanyaya katılın linki gönderiyorlar. İşte süreç bundan sonra başlıyor. Aslında bu oltalama dediğimiz phishing saldırıları olarak karşımıza çıkıyor. Ne yapıyorlar? Sizi sahte görünümlü bir sosyal medya sitesine yönlendiriyorlar. Sizin kullanıcı adınızı alıyorlar, sizin şifrenizi alıyorlar. Bundan sonraki süreçte bunların hepsini aldıktan sonra, gerçekleştirdikten sonra sizin hesabınızı ele geçiriyorlar. Daha sonra sizin adınıza arkadaşlarınızı dolandırıyorlar, mağdur ediyorlar. Onlardan tehdit yollu para sızdırıyorlar, fidye alıyorlar, şantaj gerçekleştiriyorlar ve sadece kendinize değil aynı zamanda sizin çevrenize, arkadaşlarınıza da istemeyerek de olsa zarar vermiş oluyorsunuz. Ya da son dönemlerde artan kripto para dolandırıcılığı. İşte örnek vermek gerekirse beş koy on beş al gibi bu tarz sitelerin ortaya çıktığını görüyoruz. Bunların sosyal medyada, dijital medyada sponsorlu reklamlar aracılığıyla ön plana çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla dijital medyanın kullanımı arttı ama siber hırsızlar, sanal dolandırıcılar da çoğalmaya başladı. Her yaştan, her kesimden bireyin siber hırsızların tuzağına düşmesi söz konusu oluyor. O yüzden dikkat etmemiz gereken nokta dijital bilinç ve dijital okuryazarlık. Bu tarz suçlarla mücadele noktasında dijital medyayı, sosyal medyayı iyi bir şekilde kullanmalıyız. Elbette ki buradaki bilgilerden faydalanmalıyız ama doğruyu yanlışı ayırt edecek, teyit edecek, karşılaştırma ve kıyas yapacak unsurları da bir kenara koymalıyız. Zira sosyal medyanın, dijital medyanın artıları olduğu gibi eksileri, yani karanlık boyutu da söz konusu. Karanlık boyutuyla mücadele dijital bilinç, dijital okuryazarlıktan geçer. Siber hırsızlarla, sanal dolandırıcılarla mücadele elbette ki önce bizde başlar. Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaştığımızda hemen en yakın Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmalı ve siber emniyet güçlerimizin siber et e g m nokta gov nokta t r adresine durumu görseller ve adres çubuğundaki linkle bildirmeli ve tabii ki ihbar web nokta org nokta t r adresine de durumu aktarmalıyız ki bundan sonra insanlarımız, vatandaşlarımız mağdur olmasınlar.
Tabii ki sanal dünyanın tehditleri bitmek bilmiyor. Özellikle sanal dünyada karşılaşacağımız diğer bir tehdit deepfake tehlikesi. iki bin on yedi yılında Reddit sitesinde deepfake rumuzu bir kullanıcı tarafından yayınlanmış, farklı kişilerin görüntülerinin başka görüntülerle, başka yüzlerle bindirilmesi esasına dayanan deepfake geleceğin en büyük tehdit unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Siyasetçilere, sanatçılara, politikacılara uygulanacağı gibi aynı şekilde bireysel kullanıcılar da bu tehlikeyle karşı karşıya kalabilmektedir. Bugün masumane olarak gördüğümüz yüz değiştirme uygulamaları aslında kime hizmet ediyor? İşte derin öğrenmeye, deepfake'e, yapay zeka algoritmalarına hizmet ediyor. Nasıl oluyor diye soracak olursak şu şekilde bunun gerçekleştirdiğini göreceksin. Öncelikle bir kişinin fotoğrafının yüz tanıma sistemlerinden geçirildiğini görüyoruz. Daha sonra işte dediğim gibi yüzün biyometrik verileri, göz, kaş, ağız, dudak, bunların hepsinin analiz edildiğini görüyoruz. Daha sonra yapay sinir ağları kullanılarak bir kişinin görüntüsünün başka bir kişinin görüntüsüne entegre edildiğini görüyoruz. Ve bundan sonraki süreçte bu entegrasyon süreci meydana geldikten sonra süreç hızlı bir şekilde işlemeye başlıyor. Bu görüntüler sosyal medyada hızlı ve anlık bir şekilde yayılıyor. Çünkü sosyal medyada domino taşı etkisi vardır. Bir görüntü yayınlandıktan sonra farklı hesaplardan tık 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 o görüntüler hızlı bir şekilde yayılmaya başlar. Ve bunun terör, müstehcenlik ve çok daha farklı dijital savaşlarda da kullanılacağını görüyoruz. Geçmişte bu görüntülerin montajlar aracılığıyla sunulduğunu görüyorduk. Şimdi ise deepfake tehlikesini görüyoruz. İşte Barack Obama'nın, Amerikan baş, eski başkanı işte Donald Trump'ın ya da işte bugün gördüğümüz Joe Biden'ın ya da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu tarz videolarının da sosyal medyada hızlı bir şekilde paylaşıldığını görüyoruz. İşte insanlar ilk gördüklerinde bu videolara inanıyorlar. Bununla ilgili iş adamlarına tehdit ve şantaj yollu e, para sızdırılma tehditlerinin gerçekleştirildiğini görüyoruz. İşte geleceğin en büyük tehlikelerinden bir tanesi de derin sahte tehlikesi. Çünkü biz aslında o paylaştığımız fotoğraflarla eğlence amaçlı mutlu olacağımızı düşündüğümüz o fotoğraflarla birlikte o işte derin sahteye hizmet ediyoruz, yapay zekaya hizmet ediyoruz. Big data dediğimiz büyük veri havuzuna aslında veri göndermiş oluyoruz. Dolayısıyla dijital dünyayı, dijital medyayı elbette ki kullanacağız ama asla şunu unutmayacağız. Buradaki tehlikeleri unutmayacağız.
Derin sahte tehlikesini unutmayacağız. Sanal dolandırıcılık riskinin olduğunu asla unutmayacağız ve tabii ki kullanım sürelerimizi ayarlayarak bağımlılığı, bağımlı olmayacağız. Bağlanacağız ancak bağımlı olmayacağız. Bunlarla mücadelenin yolu dijital bilinç, dijital detoks ve tabii ki medya okuryazarlığından geçer. Doğru yanlış algı operasyonları, manipülasyonlar ve dezenformasyonlarla mücadele konusunda dijital okuryazarlık, medya okuryazarlığı bizim için çok önemli bir ilaç halini alacaktır. O yüzden sosyal medyayı, dijital dünyayı kullanıyoruz, bağlanıyoruz ama asla bağımlı olmuyoruz. Hepinize iyi günler.